Tekrardan merhabalar. Bu yeni videomuzda arkadaşlar sizlere zayıf asit ve bazlarda pH, pOH hesaplamalarından bahsedeceğim. Ve hazırlamış olduğum soruları çözeceğim. Zayıf asit ve zayıf bazlarda pH, pOH hesaplamaları için öncelikle şu hatırlatmayı yapalım. Zayıf asit neydi? Suda %100'e yakın iyonlaşamayan asit veya zayıf baz neydi? Suda %100'e yakın iyonlaşamayan baz idi. Örneklendirecek olursak HA zayıf bir asit olsun ve derişimi 0,1 molar olsun. Başlangıç tepkime denge şablonumuzu yaptığımızda %100'e yakın iyonlaşmadığı için hidrojen ve A'dan hemen iyonlaşma olmaz. Belli bir miktar kopar. Buna X diye ifade ettim. Başındaki katsayılar 1'e 1 olduğu için bunun HA asidinden X miktar koparsa diğerlerinden de X miktar oluşur. Biz bu X miktarına iyonlaşan miktar adını vereceğiz. Ve Ka asitlik denge sabiti, zaten denge sabiti ifadesi nasıl yazıldığını biliyoruz. Ürünlerdeki gaz veya sular bölü girenlerdeki idi. Her zaman şurada şunu söylemekte fayda var. Her zaman bilinenin yanındaki bilinmeyen ihmal edilir. Bunu bilelim. Aynı şekilde bazlarda da Kb değerini hesaplayabiliyoruz. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bazı noktalar var. Bir kapta kuvvetli bir asit, bir kapta ise zayıf bir asit olsun. Ve şöyle iki tane senaryo gerçekleştirdim sizler için. Birinci senaryomuz her iki asit çözeltisinin derişimi ve hacimleri eşit ise çözünen mol sayıları eşittir. Eğer çözünen mol sayıları eşitse nötralleşmeleri için gerekli potasyum hidroksit yani baz miktarları da eşittir. Buraya dikkat edin. Genellikle şu öncülde kafa karışabiliyor. Yani hocam bu kuvvetli, bu zayıf nasıl eşit olabilir? Asitlerin mol sayısına baktığımız zaman derişimi ve hacmi eşitse aynı mol sayısında oluyor. Çünkü molarite eşittir N bölü V'den mol sayıları aynı çıkıyor. Bu yüzden nötralleşme için gerekli baz miktarı aynı olur. Tabii kuvvetli asit ve zayıf asit diye örneklendirdiğimiz için iyonlaşma yüzdeleri farklı olacak. Eğer iyonlaşma yüzdeleri farklıysa hidrojen iyon derişimleri de farklı olur. Ve haliyle pH değerleri farklı olur. Şimdi diğer bir senaryoya baktığımızda ise her iki asit çözeltisinin hacimleri ve pH değerleri aynı olsun. Bu sefer bakınız derişimi çıkardım. Eğer hacimleri ve pH değerleri aynı ise Derişimleri farklı olacaktır. pH değeri aynı olduğu için hidrojen iyon derişimi aynı olur. Derişimler farklı olduğu için ve pH'lar aynı olduğu için iyonlaşma yüzdeleri farklı olur. Çözünen maddenin mol sayıları farklı olur. Çünkü derişimleri farklı. Nötralleşmeler için gerekli olan baz miktarı farklı olur. Bu hazırlamış olduğum iki senaryoya lütfen dikkat edin. Genellikle buralarda kafalar karışabiliyor. Şimdi ise soru çözümleri nasıl oluyor? Bu anlattığımız şeyi nasıl soru çözümünde uygulayacağız? Buna sizleri alıştırmaya çalışayım. Birinci sorumuz 0,2 molar amonyak çözeltisinde bazın %2'si iyonlaşmaktadır. Şimdi amonyak iyonlaştığında şu şekilde bir iyonlaşması olur. Hemen 0,2'nin yani 2 bölü 10'un %2'sini alalım. 2 bölü 100'ünü alalım. Buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelir. Yani başlangıç tepkime şöyle denge diyeyim. Başlangıçta 0,2 molar bakınız yoktu. Şablonumuzu uyguluyoruz. Bir önceki sayfada göstermiş olduğum şablonu başlangıçta yok. Bundan x, x, x olsun. Denge anında ne oluyordu? 0,2 eksi x, x ve x. Bize zaten bu x'i vermiş iyonlaşan miktar. Az önce hesapladım. Neydi bu? 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 geliyordu. Bize hidrojen derişimini soruyor. Hidrojen iyonu derişimi. Şimdi ben burada neyi buldum x olarak? Hidroksit iyonu derişimini buldum. Eğer hidroksit iyonu derişimi 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise hidrojen iyonu derişimi çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 kaçtı? 1 çarpı 10 üzeri eksi 14'tü. Buradan bu işlemi yaptığımızda 0,25 çarpı 10 üzeri eksi 11. Bu da hangi şıkta var? Bizi 25 çarpı 10 üzeri eksi 13 şıkkına götürüyor ki doğru cevap Edirne oluyor. Öğrenmiş olduklarımızı ne yapıyoruz? Uyguluyoruz. Diğer bir soruda ise 25 santigrat derecede 0,5 molar hidrojen florür çözeltisi için iyonlaşma dengesi aşağıda verilmiştir. Buna göre bu çözeltinin pH değeri nedir? Şimdi bize vermiş başlangıç tepkime denge diyelim tekrardan. Başlangıç hidrojen florürün derişimi 0,5 molar, bunlardan yok. Buralar x, x, x olacak. Katsayıları aynı olduğu için 0,5 eksi x, x ve x olacak. Ve pH'ını soruyor bize. Hemen şöyle Ka değerini vermiş. 72,2 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir. Hemen x kare diyoruz. Bunların çarpımı bölü. Bunu ihmal ediyorduk arkadaşlar. Hatırlayalım. 5 çarpı 10 üzeri eksi 1. Buradan 5 ile 72,2'yi çarparsak 361 çarpı 10 üzeri eksi 6 x kareden 361'de 19'un karesi oluyor. Yani x dediğimiz şey 19 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelir. Bu x dediğimiz miktar aynı zamanda hidrojen iyonun derişimidir. Eğer bunun eksi logaritmasını alacak olursak şöyle hemen şuraya yapayım, sileyim sonra. Eksi logaritma 19 çarpı 10 üzeri eksi 3. 3 eksi log 19 olur. Log 19 da parantez içinde bize vermiş. 2,28'miş. 2,28'i çıkardığımızda çözeltinin pH değerini 0,72 olarak buluyoruz. Bir diğer soruda hidrojen siyanür asidinin 25 santigrat derecedeki 1 molarlık çözeltisinin pOH değeri 9'dur. Eğer pOH değeri 9 ise pH değeri kaçtır? 14 olması için 5'tir. Demek ki hidrojen siyanür. Hidrojen siyanürün başlangıç tepkime denge diyelim. Başlangıçta 1 molar burası. Hidrojen ve siyanür yok. Tepkime de ayrılan miktar belli. O da kaç? pH'i 5 ise. Hidrojen iyonu derişimi kaçtır? 10 üzeri eksi 5'tir. O zaman siyanür de 10 üzeri eksi 5'tir. Denge anlarında da budur. Bu X miktarı ihmal edilirdi. O zaman hidrojen siyanürün Ka değerini nasıl yapıyorduk? Hidrojenin derişimi 10 üzeri eksi 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 1 dedik. Buradan 1 çarpı 10 üzeri eksi 10 bizim için doğru cevap. Diğer bir soruya baktığımızda zayıf bir asit olan HX'in 0,1 molarlık sulu çözeltisi %2 iyonlaştığına göre HX asidinin asitlik sabitini soruyor bize. Hemen HX'i iyonlarına ayıracağız. Şöyle kırmızıyla yapalım. H artı X dedik. 0,1'in %2'si iyonlaşıyormuş. Yani 1 bölü 10'u 2 bölü 100'e çarpacağız. İyonlaşma miktarını bulmak için. Buradan 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelir. Başlangıç tepkime denge diyelim. Başlangıçta burası 0,1 bunlardan yok. İyonlaşan miktarı bulmuştuk. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3, 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buraya ihmal edeceğimiz için yazmıyorum. Burası direkt 0,1 oluyor. İhmal ettik. Bize Ka'yı soruyor. O zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü 0,1. Buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 bizim için doğru cevap gelir. Diğer bir sorumuzda ise zayıf bir asit olan HA'nın saf su ile hazırlanmış sulu çözeltisinin pOH değeri 10'dur. Şimdi zayıf asit olduğu için pOH'ını 10 vermiş. Hemen ben pH'ının 4 olduğunu buradan söyleyebilirim.
Bu çözeltinin 100 mililitresinin tamamını tepkimeye sokmak için 0,2 mol potasyum hidroksit gereklidir. Buna göre HA asidinin asitlik denge sabiti. Öncelikle alanımızı temizleyelim. Şöyle hemen kalemimizi seçelim. Şimdi HA asidini iyonlarına ayrıştıralım. Pardon. HA bu şekilde iyonlarına ayrışacak. Potasyum hidroksiti de ayrıştıralım. Kuvvetli olduğu için eğer burası 0,2 mol ise hidroksit iyonu da 0,2 moldür. Tam nötralleştirmek için hidrojen iyonu da 0,2 olacak mol sayısı olarak. O halde şimdi hidrojen iyonu, bunun başlangıç derişimini bilmiyoruz. Soru işareti bunlardan ne kadar iyonlaşacağını da. Şimdi onu nereden bulacağız? Bakınız pH'ı 4 ise hidrojen iyonu derişimi 10 üzeri eksi 4 molardır. Yani iyonlaşan miktar nedir? Başlangıç, tepkime, denge dedim. İyonlaşan miktar 10 üzeri eksi 4. Bunu pH'tan bulduk. Peki Ka değeri neydi? Hidrojen iyonunun derişimi çarpı A iyonunun derişimi bölü HA asidinin soru işareti koyduğum şekliyle yani derişimi. Peki bunun derişimini nasıl bulacağım? Potasyum hidroksit 0,2 mol ise o zaman HA iyonu da 0,2 moldür. Peki hacmimiz kaç? 100 mililitre yani 0,1 bu da. Bunu işlemi yaptığımızda buradan 2 gelecek. O halde işlemi yapmak kalıyor bize. Bunun başında 1 var. 1 çarpı 10 üzeri eksi 8'i 2'ye bölelim. 1 bölü 2'den 0,5 çarpı 10 üzeri eksi 8 gelir. Bu da burayı büyüttük 5 yaptık. Orasını küçültelim. 10 üzeri eksi 9 gelir. Cevabımız C şıkkı olur. Diğer bir soruya bakacak olursak, diğer bir soruda ise şöyle gözükmesi için yapalım. Çözeltilerin derişimleri verilmiş. X, Y, Z çözeltilerin hepsinin derişimi 0,01 molar ve pOH değerleri verilmiş. Tabloda pOH değerleri verilen X, Y, Z çözeltileri için aşağıdakilerin hangisinde verilen sınıflama doğrudur diyor. Şimdi eğer pOH'ı 9 ise ben hemen şuralara pH'larını da yazayım. Burası 5'tir. pOH'ı 9 ise pardon 2 ise burası 10 2'dir. pOH'ı 12 ise pH'ı 2'dir. Şimdi eğer X çözeltisinin derişimi 0,01 molar ise Eğer kuvvetli asit olsaydı pH'i 2 olurdu ki demek ki kuvvetli asit değil çünkü %100 yakın iyonlaşırdı. pH'i 5 olduğuna göre bu zayıf asit çıkıyor. O halde zayıf asit bizim için şu öncülleri ele alabiliriz. Şimdi Y çözeltisine bakalım. Y çözeltisinin derişimi 0,01 molar. Eğer kuvvetli baz ise pOH değerinin 2 olması gerekiyor ki öyle olmuş. O yüzden Y çözeltisi kuvvetli baz olarak karşımıza çıkıyor. Z'ye bakalım. Z'nin derişimi 0,01 molar. Eğer kuvvetli asit ise pH değeri 2 olmalı ki öyle olmuş. O zaman bu da kuvvetli asit oluyor. Soru için doğru cevap B şıkkı. Görmüş olduğunuz üzere öğrenmiş olduğumuz bilgileri aynı şekilde uyguladık. Lütfen başlangıç tepkime denge şablonumuzu kullanmayı unutmayın ve iyonlaşan miktarı da hesaba katalım. Son olarak da X iyonlaşan miktarı ihmal etmeyi de unutmamakta fayda var. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.